Kararı biraz daha değerlendirelim. Yücel Tonguç Erbaş yayına katılacak. Hoş geldiniz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Ee,
Merhabalar Zeynep Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
çok teşekkür ederim. Şimdi e, hemen şunu sorarak başlayayım. Bir kere beklediğiniz gibi mi geldi faiz kararı?
Ya açık konuşmak gerekirse biz bu dönemki anketlere e, çok görüş belirtmedik. Çünkü e, ilk kararı görelim e, ve ondan sonra aslında Merkez Bankası'nın metni üzerinden de biraz e, önümüzdeki toplantıları değerlendirelim dedik. E, şunu da düşünüyorduk, yani faiz oranından ziyade e, yapılacak açıklamaların e, özellikle metin içerisinde e, nasıl bir yol haritası e, gösterecek, buna istinaden de fiyatlamalar nasıl oluşacak? Ama e, açık yine konuşmak gerekirse yani genel e, bizim kanımız e, çok sert bir faiz artışı olmayacağı yönündeydi. Hatta biz kendi şirketimizde de yaptırdığımız ankette yatırımcılar arasında yüzde on beş yirmi arasının yüzde elli bir beklentiyle e, işte dört Aralık verdik.
Hı hı.
E, bu aralıkta bir faiz artışı bekleniyordu. E, yani aslında beklediğimiz gibi ama e, biraz daha genel bakarsak piyasanın beklentilerinin ortalamasının e, en alt bandında bir faiz artışı olmuş gibi. Yani yüzde on beş sanki kabul edilebilir en alt sınır gibi gözüküyordu. Ve Merkez Bankası da bu tarafta bir politika faiziyle devam etme kararı aldı. Yani bizim beklentimizin biraz altında, piyasanın da beklentisinin biraz altında olduğunu düşünüyorum genel anlamda.
Peki şimdi e, bu kararın açıklanmasından sonra e, Borsa İstanbul yukarı yönlü seyretti. E, işte kur, e, döviz, dolar e, yukarı gitti. E, C D S e, risk primi de yükseldi Türkiye'nin. Şimdi bu ilk tepkileri nasıl yorumluyorsunuz? Devamının nasıl geleceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi e, yani Merkez Bankası politikasını değiştirdi. Bunu metin içinde de net görüyoruz.
Hı hı.
Zaten biz bunu seçim sonrasında e, görev dağılımı üzerinden de çok defa tartıştık. Yani sıkı para politikası klasik bir model üzerinden e, enflasyonla mücadele noktasında bu para politikasının e, na dönüşü Merkez Bankası tarafında gördük. Yalnız e, belirttiğiniz fiyatlamalar içerisinde tabii şöyle bir şey oluyor. E, ki hemen toplantı sonrasında Sayın Mehmet Şimşek'in de bir sosyal medya paylaşımı vardı.
Evet, tweet'i oldu.
Bu da belki değerlendirilebilir aynı ortamda. Aslında yavaş bir geçiş, yani sıkı para politikasına yavaş bir geçiş, e, enflasyonla mücadele ederken büyümenin de e, aslında güçlü kalması için adımların atılması, aynı zamanda da makro ihtiyati tedbirler, yani para politikasında biz faizleri indirirken liralaşma stratejisinin yanında o makro ihtiyati tedbirler, zorunlu karşılıklardan menkul kıymet alımlarına, e, ihracatı, ihracat tarafında bir nebze paranın e, zamanla kenarda tutulması belli bir oranın, kur korumalı mevduat. Bunların hepsi aslında biraz da para politikasının dışındaki etkilerle e, biraz enflasyon üzerinde baskı yaratma eğilimi, kura yönelişi azaltma eğilimiydi. Dolayısıyla bunların da biraz kademeli e, anladığımız kadarıyla, yani toplantı aralarında belli zaman dilimlerinde biraz daha sadeleşeceği, normalleşeceği e, anlaşılıyor. Dolayısıyla hani Merkez Bankası'nın hep şunu konuşuyorduk, ya önden yüklemeli hızlı bir faiz artışı ve bu gelişmeleri hızlıca sadeleştireceği ya da biraz daha büyümeyi de e, kenarda tutarak e, daha yavaş adımlarla ilerleyeceği gibi bugün olan aslında ikinci seçenek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, piyasanın beklentisinden de düşük bir faiz artışı, politika değişikliği olmasına rağmen çok etki e, kur üzerinde yaratmadı. Hatta e, biraz daha zaman alacağını bu projenin diyelim veya bu politikanın e, piyasa düşününce kurda yedi sekiz günlük o yatay seyrin üzerine bir yükseliş gördük. Borsayı nasıl değerlendirebiliriz? Ee, burada da mesela bankacılık sektörü tabii biraz yine bahsettiğim nedenlerle bir zaman alacağı algısıyla kısmen negatif ayrıştı diyebiliriz. On, o da son üç dört gün aslında e, kısmen borsadaki düşüşe rağmen iyi tutunuyordu. Ama sanayi hisseleri ön plana çıktı. Çünkü neden? Hem bu hafta genelinde e, fiyat aralığı çok geriye çekilmişti. Yani beş bin iki yüzlere gelen endekste sanayi tarafında satışları görmüştük. Ama bizim klasik kur yukarı e, finansal tablolara etkisi pozitif e, ve hemen önümüzdeki ayda finansal tabloların işte ikinci çeyrek verilerini göreceğimiz için e, o zaman burada bilançolara e, evet aylık kapanışın da yüksek bir kurla olacağı düşünülürse dönemsel kapanışı düzeltiyorum. Dolayısıyla burada tekrar sanayi endeksi tarafında veya döviz e, fazlası olan, işte ihracat yapan veya yurt dışında daha fazla e, iş ilişkisi olan şirketlere de bir pozitif etki oldu. Yani aslında biz tekrar para politikasını değiştirmemize rağmen e, biraz daha kurda yükseliş ve borsada yükseliş e, korelasyonuna geri dönmüş olduk.
Peki, şimdi şöyle devam edelim o zaman. Biraz Amerika'daki ve Avrupa'daki bu sıkılaşma sürecinden de bahsedelim ki bugün Powell'ın açıklamaları da geldi. İşte İngiltere'deki artırımı biliyorsunuz. Ee, yine İsviçre ve e, Norveç'ten geldi. Zaten Euro bölgesiyle ilgili e, haberleri de aktardık hafta boyunca. Ve bunun devam edeceği bir e, süreç, bir patika mevzu bahis. Peki şimdi e, burada iki tane konu var. Bir, dünyada bu gidişat, e, bu sıkılaşmanın daha bir müddet daha devam edeceği e, tablosu ve Türkiye'nin e, zamanlaması bu açıdan, yani bu e, politikaya geçiş anlamında soruyorum. E, Doğru bir zamanlama mı, yerinde bir zamanlama mı oldu, geç mi kalındı? E, bir de tabii bundan sonra yani o e, dışarıdan buraya yansıyacaklar ve an itibariyle bu kademeli faiz e, politikasının ne kadar ne ile baş edebilme potansiyeli olduğunu sorayım. Biraz uzattım ama.
Ee,
Yenilenen Piril'den Excellence dördü bir arada kapsül. Yeni kapsül teknolojisiyle bir araya gelen toz ve jelin gücü zorlu kirleri çözer, mükemmel temizlik sağlar. Zorlu kirler Piril çözer.
İçinde hep büyüme vurgusu, işte deprem sonrası bile aynı başlık altında büyümeyi destekleyecek bir faiz indirim politikası ki üretim, ihracat, istihdam ve yatırım başlıkları cari fazla vermeye yönelik bir ekonomik politikamız vardı. Şimdi zamanlama doğru mu yanlış mı? Zaten o süreç zarfında da dünya aslında faiz artışlara gidiyordu ama biz biraz daha Çin gibi, Rusya gibi e, işte faizleri düşük tutup cari fazla vererek, e, tabii burada rezervler konusu var, e, özellikle yerli üretim konusu var. Burada belki bazı eksiklikler olabilir ama ya sonuç itibariyle böyle bir modelle gidiyorduk. E, zamanlama doğru yanlış, yani seçim gerçekleşmiş, bir netleşme olmuş, görev dağılımları yenilenmiş. Dolayısıyla bizim için e, olabilecek doğru zaman e, eğer baktığımızda e, bu döneme denk gelmesi, e, yani doğru yanlış ayrımını orada yapmak yerine bir modelden bir modele geçtiğimiz seçim sonrası olduğu için aslında mantıklı gözüküyor. Ee, ama daha önceki model içinde eksiklikler veya bizi biraz daha ön plana çıkaran özellikler neydi? Onlar da ayrıca tartışılabilir. Şu anki durumda biz e, özellikle kur korumalı mevduat için söylüyorum. Çünkü liralaşma vurgusu bizde çoktu e, ve para politikası yerine aslında bazı yan unsurları, yani onun adına da makro ihtiyati tedbirler adı altında bir grup düzenleme ile birlikte e, biz aslında yola devam ettik. Şimdi burada e, belli şeyler oldu. Yani işte büyümede e, belli seviyelerin üzerinde kaldık. E, özellikle ihracat tarafında belki istendiği noktada olması da bir kapı açıldı. Kur e, belli bir seviyede mümkün olduğu kadar e, rekabetçi olmaya çalışıldı vesaire. Ama şimdi yeni kapı açıldığında, yeni bir döneme girdiğimizde biz zaten bu seçim sonrası değişimi e, şu anda yaşıyoruz. Onun için de e, yani belki daha önceden farklı şeyler yapılabilir diye konuşmak biraz zaman kaybı da olabilir. Ama mevcut durumda evet, faizler artarken biz de o döngü içine girip e, modelimizi değiştirmiş olduk. Ama biraz burada e, söylemlerin, yani sözlü yönlendirme, e, görüşmelerin ve sonrasında piyasayı biraz daha takvim üzerinden Bir tarafa doğru götürme noktasında belki biraz şimdi de zaman kaybı yaşıyor olabiliriz. Belki önümüzdeki dönem bayram sonrası bunlar hızlanabilir. Ne demek istiyorum? Yani para politikanız ya da faiz politikanız biraz daha yavaş olabilir. Ee, hani baskı, sıkılaştırma noktasında. Ama e, diğer etmenleri hızlı bir şekilde belki yarınki bankacılık toplantısı burada ön plana çıkabilir.
Evet, onu da soracaktım. O zaman biraz detaylandırın. O etmenlerden kastınız ne ve yarınki toplantıda e, gündeme gelebilecekler, belki sonrasında verilecek mesajlar ne kadar e, etki yaratır?
Evet. Ee, şöyle, şimdi tabii ki bankalarla e, Sayın Merkez Bankası Başkanımızın arasındaki toplantıda herhalde şöyle bir soru da sorulacaktır genelde. Yani biraz daha yavaş bir faiz artışı, daha sıkılaşmanın kademeli olacağı söylendi ve diğer e, işte bazı e, sıkılaştırılan tedbirlerin sadeleşmesine kademeli gidileceği söylendi. E, bu durumda bu faiz artışları işte menkul kıymet alımlarını biraz daha sıkıştırdığı için bunlar hangi zaman aralığında ve ne kadar bir oranda olma ihtimali var diye konuşulur. Çünkü bankacılık sistemi içerisinde de bankalar buna göre bir pozisyon almak isteyecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla Sayın Merkez Bankası Başkanı tabii bugün bir soru cevap, bir sohbet havasının dışında sadece metin üstünden biz değerlendirme yaptığımız için bankacılık sisteminde ulaşabilecekleri, bugün Sayın Mehmet Şimşek'in de e, sosyal medya paylaşımı içindeki o kademeli işte e, sürdürülebilir güven ortamı ve istikrar tarafı e, nasıl sağlanacak önümüzdeki dönemde bankacılık sistemi için bunları açıklayacağını veya bunların biraz müzakere, sohbet havasında geçeceğini düşünüyorum. Karşılıklı fikir alışverişiyle. İşte bunlar sonrası, yani bu görüşmeler, bu toplantılar sonrasında belki bayram sonrası hemen bir E, bu sadeleştirme adımları içinde de kademeli etkileri, oran değişimlerini e, görebiliriz gibi geliyor. Çünkü bu kadar e, yavaş ilerleyeceğiniz diyelim, yani şu an için piyasa e, öngörüsü öyle, bir süreçte sıkılaşma tarafında diğer etmenleri en azından yavaş yavaş e, sadeleştirerek de bir rahatlama sağlamanız gerekiyor. Ama şunu unutmayalım, e, burada kredilerin de çeşitlendirilmesi, stratejik tarafa daha çok aktarılması noktası var. Bu mesela büyümeyi destekliyor. Sıkılaşmanın yavaş ve biraz daha temkinli olması yine büyüme başlığı altında yer alıyor. Dolayısıyla biz o sert, yani yurt dışındaki Merkez Bankası'nın ya da bankalarının döngüye girdiği hızlı faiz yükseltelim, resesyonu takip edelim algısı yerine dengeli faiz yükseltelim, büyümedeki verileri de diğer e, tedbirleri biraz sadeleştirerek kaybetmeyelim ilkesi benimsenmiş. O açıdan çok böyle sert Ve piyasayı sıkıcı bir Merkez Bankası politikası da bundan sonra beklememek gerekiyor. Dolayısıyla bankacılık sistemi de toplantıda tahmin ediyorum buna yönelik atılacak adımların e, takvimi üzerinde biraz daha e, yoğunlaşacaktır. Bir de şunu unutmamak gerekiyor. E, yaklaşık üç ya da dört toplantıdır. E, bizim enflasyon beklentimiz bu yıl sonu için çok değişmedi. yirmi yirmi beş arasındaydı. Şimdi bu toplantı sonrası yapılacak ilk enflasyon e, raporu üzerine e, orada biraz daha söyleşi niteliği olabiliyor. Orada acaba Merkez Bankası'nın bu politika ile birlikte nasıl bir yıl sonu enflasyon beklediğini e, göreceğiz e, ve bu tahmini alacağız.
Hmm. Evet.
Dolayısıyla buna yönelik bir reel faize doğru geçiş olacak mı? E, çünkü küresel anlamda baktığımızda birçok e, ülke faizi arttırırken bazıları reel faiz verme noktasına da geldi. Bizim böyle bir politikamız olacak mı? Yoksa büyüme yine desteklenip biz sıkı para politikasında mı devam edeceğiz? İşte bütün bunların e, konuşulacağı bir toplantı ve bunların açıklamalarının da bayram sonrası gelme ihtimali e, olur diye tahmin ediyorum açıkçası.
Yücel Tonguç Erbaş, son bir soru, kısa bir cevap rica edeceğim. Bu ortamda nasıl bir yatırım stratejisi tavsiye edersiniz?
E, aslında çok, yani yılbaşından beri konuştuğumuzun haricinde bir şey söylemek doğru olmaz. E, eğer kurla ilgili bir e, yükümlülüğünüz ya da yatırım iştahınız varsa bu hala kur korumalı için veya dövize endeksli bazı e, fonlar tarafında değerlendirilebilir. yüzde yirmi yirmi beş oranında. Ama yüzde elli ben borsayı artık bu ortamdan sonra, özellikle Ağustos ayından sonra daha şanslı görüyorum. Hisse senedi e, yerli yatırımcı için e, ve altın, yani hala elimizde bulunan altının da e, o diğer yüzde yirmi beşlik pay için e, fırsat gibi gözüküyor. Yani kurda ve altında çok geri çekilme, hatta borsada da beklemek doğru olmayabilir. Dolayısıyla tüm pazarlardaki ürünlerin bu bahsettiğim yavaş yavaş yukarı gidip birbirinden ayrışabileceği dönemler önümüzdeki vadede olacaktır. Dolayısıyla e, sene başından beri aslında söylediğimiz stratejiye e, tutunarak devam etmek mantıklıdır diye tahmin ediyorum.
Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkürler sorularımızı cevapladığınız, yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.